Herkese merhaba. Emine Hanım kanalına hoş geldiniz. Bugün size soframdan çekmiş olduğum videomu paylaşmak istedim. Yufka böreğim, sodalı, kekim, peynirli, kıymalı, kabak yemeğim, mayasız çöreğim. Bunların hepsi ayrı ayrı kanalımda tarifleri mevcuttur. İzlemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum İzlediğiniz için. Biraz da etrafı gösterip sizlere hoşça kalın diyeceğim. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınız gerçekten çok değerli. Yorum yapmayı unutmayın. Nereden izliyorsunuz? Yorum yapmayı unutmayın. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.